Bahçelievler Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde eğitim gören 8 öğrenci gıda zehirlenmesi nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Bahçelievler Mahallesi Bahabey Caddesi üzerinde bulunan Bahçelievler Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde eğitim gören öğrenciler öğle yemeğini dışarıdan yedi. 8 öğrencinin de aynı anda hastalandığını gören öğretmenler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Olayın bildirilmesiyle okula çok sayıda ambulans sevk edilirken yediklerinden zehirlendiği iddia edilen 8 öğrenciye ilk müdahale sağlık ekipleri tarafından okulda yapıldı. Gıda zehirlenmesi şüphesi olan 8 öğrencinin 4'ü Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Diğer 4 öğrenci ise Çorum'daki özel hastanelere tedavileri yapılmak üzere sevk edildi. Polis ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı.